Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok önemli bir konuya, yapay zekanın geleceğine dair birbiriyle taban tabana zıt iki vizyonu masaya yatıracağız. Bir tarafta makineyi geleceğimiz olarak görenler var, diğer taraftaysa biyolojimizi merkeze alan, teknolojiyi sadece bir ortak olarak kabul eden bir bakış açısı. Bakalım bu iki yoldan hangisi bizi bekliyor? O zaman hadi başlayalım. Her şey, yapay zeka sohbetlerinin tam kalbinde yer alan o gizemli kelimeyle başlıyor. FOOM.
Şimdi FOOM deyince akla ilk gelen şey böyle çizgi romanlardaki boom gibi bir patlama sesi, değil mi? Ya da ne bileyim, internette bir şeyin birden patlaması, viral olması gibi kulağa oldukça eğlenceli geliyor. Ama bu masum görünen kelimenin arkasında, inanın bana, geleceğimizi kökünden sarsabilecek çok daha ciddi bir anlam yatıyor.
İşte FOOM'un o kritik anlamı tam olarak bu. Yapay zeka uzmanları için FOOM, bir yapay zekanın bir kere kendi kendini geliştirmeye başladıktan sonra insan zekasını akıl almaz bir hızla aştığı o anı, o kontrol edilemez zeka patlamasını ifade ediyor. Yani bu bildiğimiz tarihin sonu ve yepyeni bir dönemin başlangıcı olabilir.
Bu durum da bizi doğal olarak o büyük soruya getiriyor. Bu patlama insanlığın sonu anlamına mı geliyor? İşte bütün meselenin kilitlendiği, her şeyi belirleyecek olan can alıcı soru tam olarak bu.
Şimdi bu devasa soruya birbirinden tamamen farklı, adeta iki ayrı evrenden gelmiş gibi duran cevaplar veren iki önemli isimle tanışma zamanı.
Bakın, bir yanda teknolojinin bizi biyolojik sınırlarımızdan kurtarıp bambaşka bir varoluş seviyesine taşıyacağına inanan Ray Kurzweil var. Diğer yanda ise teknolojinin bizim 5 milyar yıllık evrimsel zekamızla kavga etmek yerine onunla uyum içinde çalışması gerektiğini savunan Süleyman Bayramoğlu. İşte biz de bugün bu iki devin vizyonları arasındaki o büyük çarpışmayı inceliyoruz.
Aslında bu iki vizyon arasındaki o derin uçurum, temelde tek bir soruya nasıl baktığımızdan kaynaklanıyor. Biz kendi biyolojimizi ne olarak görüyoruz? Bir hata mı, yoksa bir zeka mı?
İşte bakın, aradaki fark burada inanılmaz netleşiyor. Kurzweil için biyolojimiz sanki güncellenmesi gereken eski, yavaş bir bilgisayar donanımı gibi. Bir an önce daha iyisiyle değiştirilmesi gereken bir hata. Ama Bayramoğlu içinse biyoloji, bizim ders almamız gereken, kendini sürekli yenileyen, döngüsel bir zekanın ta kendisi. Yani bu küçük bir fikir ayrılığı falan değil, bu tam anlamıyla bir dünya görüşü farkı.
Konu ölüme gelince bu farklılık daha da keskinleşiyor, daha da çarpıcı hale geliyor. Kurzweil ölümü yazılımdaki bir bug gibi, yani çözülmesi gereken teknik bir hata olarak görüyor. Bayramoğlu ise tam tersine ölümü hayatın devamlılığını sağlayan o yenilenme döngüsünün en akıllı, en vazgeçilmez parçası olarak tanımlıyor. Yani biri ölümsüzlüğün peşinde, diğeri ise döngünün bilgeliğinin. Peki ya o meşhur insan-yapay zeka birleşimi?
Kurzweil için bu etten kemikten oluşan biyolojik hapishanemizden nihayet kaçış demek. Ama Bayramoğlu için bu birleşme, biyolojimizin ve doğal zekamızın daha da genişlemesi, daha da güçlenmesi anlamına geliyor. Yani asıl soru şu, biyolojimizden kaçacak mıyız yoksa onu daha da mı derinleştireceğiz?
İşte biyolojiye dair bu temel anlaşmazlık kaçınılmaz olarak onları tekillik, yani o büyük gelecek olayı konusunda da tamamen farklı sonuçlara götürüyor. Bakalım bu fikir ayrılığı onları nerelere götürmüş?
Şimdi geldik işin zirve noktasına. Bu iki düşünürün geleceğe dair o nihai vizyonlarını, yani tekillikten ne anladıklarını bir karşılaştıralım. Tüm tartışma aslında burada düğümleniyor.
Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Kurzweil için tekillik 2045 gibi belirli bir tarihte yaşanacak, makinenin işlem gücünün patladığı bir an. Bu yolda biyoloji aşılması gereken bir ayak bağı. Peki sonuç ne? İnsanlık bildiğimiz haliyle geçerliliğini yitiriyor. Şimdi bir de Bayramoğlu'nun tam insan vizyonuna bakalım. Burada tekillik gelecekte olacak bir şey değil, zaten var olan doğal bir enerji rezonansı. Biyoloji bir engel değil, aksine 5 milyar yıllık bir taşıyıcı zeka. Teknoloji de biyolojinin yerini almak için değil, onu genişletmek için var. Ve en önemlisi sonuç ne? İnsanlık yok olmuyor, tam tersine derinleşiyor, genişliyor. Yani kilit nokta şu, biri makinanın kaçınılmaz yükselişini, diğer insanın kendi potansiyeline dönmesini anlatıyor.
İşte bu cümle tam insan perspektifinin bütün özünü tek başına ortaya koyuyor. Tekillik kavramını alıp teknolojik bir yarıştan çıkarıp insanın kendi özüne dönmesi gibi derin, insani bir yere taşıyor. Gerçekten de üzerine uzun uzun düşünülmesi gereken bir bakış açısı.
Tabii bu alternatif vizyon sadece bir teoriden ibaret değil. Aynı zamanda çok güçlü bir eylem çağrısı. İnsanlığın geleceğini savunmak için kaleme alınmış adeta bir manifesto.
Bu manifestonun ilkeleri aslında çok net ve basit. Diyor ki, canlılık evrenin kaosa karşı en büyük savunma hattıdır ve bu hattın en ileri ucundaki insan zekasını denklemden çıkarmak evrimsel bir intihardır. Yani Kurzweil'in vizyonu bilimsel olarak saygıdeğer bir öngörü olabilir ama bu yolu körü körüne takip etmeye çalışmak affedilemez bir hatadır. Kısacası gidilecek yol bu yol değildir diyor.
Ve bütün bu tartışma bizi en başa, o temel soruya geri getiriyor. Şimdi size soruyorum. Biyolojimiz geride bırakmamız gereken bir zayıflık mı, bir pranga mı, yoksa üzerine geleceğimizi inşa etmemiz gereken en büyük gücümüz mü? Vereceğimiz cevap bütün geleceğimizi şekillendirecek.
Ve bütün bu anlatıyı belki de en kışkırtıcı ve akılda kalıcı cümleyle bitirelim. Eğer bu denklemin sonunda insan kalmayacaksa, o zaman bütün bu teknolojik ilerlemenin ne anlamı var ki? Üzerine düşünmeniz için sizi bu derin ve önemli soruyla baş başa bırakıyorum.